Evet. Evet, merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız öncelikle? Selam Nisa, selam Ozan, selam Kraysat ve selam aşkım. Selam No Time, hoş geldin. Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? Ben neyim, teşekkür ederim. Uyku düzenimiz bozuldu malum, daha saat önce falan uyandım. Kendime gelmeye çalışıyorum, bir yandan server'a gireceğim. Hatta yavaştan girelim server'a. Ne dediniz? Hoş buldum. Uykulu uyuyacağım sanırım. Ya uyuma aşkım artık ya. Sınavlar var. Oo, kolay gelsin size arkadaşlar. Sınav olan herkese. Ben şahsen kötü psikoloji çalışıyorum. Nasıl yani, anlamadım. Hemen bir oyuna geçelim burada. Psikoloji dersim vardı, sınav var. Hmm. Ben şöyle şeyler okuyamam diye düşünüyorum kendi adıma. Aleykümselam Just, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Aleykümselam Ufuk, hoş geldin. Oyun açılmasını bekliyorum. Ekranı vereceğim az sonra hemen. Hop, merhabalar Berk Arslan. Günaydın. bin altı yüz altmış dokuz saat olmuş. Bayağı oynamışız. Oynamışız. Bayağı oynamışız ya, evet maşallah. Yine dünkü gibi sis var ya map'te. Map sisli babuş. N P C'lerin dek gelişleri var ya böyle. N P C'lerin normal bir oyuncuyu kaza yaptırması üzerine programlandığı için çıldırıyorum ya bu şeyden, sistemden. Sevmiyorum. Eskidi üstündekiler harbiden. Harbiden ya eskidi ya. Bir dakika, yo üstümdekini daha dün akşam giydim ya. Nasıl yayılandı? Nasıl yıllanıyor? Allah Allah. Hemen de yıllandı. Lili'ye para yetiştirmekten kendimize bir şey alamıyoruz ki biz. <laughs> Bütün para Lili'ye gidiyor. Aşkım eve şunu aldım. Aşkım bunu eve bunu aldım.
Chat'i çok mu sevdin? Ne konu bakımında? Bir ara alışveriş şart. Evet ama şu an hmm, no no no. Kıyafetlerimiz yeterli. Bak hemen bahane üretiyor. <laughs> Arabamızı da soteye koyalım abi.
beş bin üç yüz sekiz stajyer dedektif Marçan kıdemli dedektif Carvalho ile birlikte mentor ve gözetim altında üç bin iki birim kodu altından on üç on seksen yedi M R.
<laughs> Soruşturma ailesi. Aynen. Soruşturma adam ve soruşturma kadın. <laughs> Gerçekten. Gerçekten güzel yer ya. Görünmüyor yukarıdan falan. Evet.
yirmi beş bin üç yüz on üç memur sana üç Lincoln yirmi dokuz ekip kodu altında on üç on seksen yedi M R P D.
Elim hep bu kapıyı kapatmaya gidiyor ya. Geçen de ne kilitledim yanlışlıkla. Merhabalar Memur Grace.
üç Lincoln yirmi dokuz ekip ikmal seyirde kod altı on seksen yedi Strawberry.
Lili kadın mekaniği. Ya Limoni sal artık benim müstakbel karımı ya. Sal ya. Merhabalar çavuş. Merhaba alacaktım. Teşekkür ederim. Manifest, manifest, manifest. Ya arkadaşlar şey biliyor musunuz ya, böyle yayında dinleyebileceğimiz telif olmadan müzik listesi falan var mı elinizde ya?
üç Lincoln yirmi dokuz kod altı sonu kod dört on seksen yedi Strawberry.
Abi Y T tam olarak onu yazıyorsun, telifsiz şarkı çıkıyor. Ya çıkıyor da telifsiz yazsa bile telifli oluyor. Hata veriyor yani YouTube. Meta yapan kocasını yalnız bırakmayan diye adam. Aynen öyle bu arada. <laughs> Bırakmıyor beni. Canın sağ olsun. yirmi beş bin yüz sekiz Kıdemli Memur Arslan ona bir. Hoş geldin Sunshine. Merdoş, hoş geldin. Ulusa sesleniyor. Kim o ya?
üç Lincoln yirmi dokuz kod yedi on seksen yedi Delpera Beach.
seksen altı plakalı S O aracının anahtarını alabilir miyim? Teşekkür ederim, iyi geceler. Ben çavuştan ona bir telsizini duydum. Geldim yayınlar. Hoş geldin Berk. Merhabalar merhabalar. Vigere devriyesi dün iyiydi. Dün iyiydi bak. Dünün tadı çıkmıyor. İlk devriyemizde dün bir de arabaya alışma sürecimiz var. Arabaya mümkün mertebe alışmamız lazım. Daha ne tür özellikleri var, yetenekleri var bilemiyoruz. Berk Berk izliyor. <laughs> yirmi beş bin yüz sekiz kıdemli memur Arslan üç Tom Lincoln üç ekip adı altında on üç on seksen yedi M R P yedi. Dünkü gibi kaza da geliyor gibi hissettim. Yok gelmesin ya. Dünkü kaza çok fenaydı. Havada yan şekilde üç yüz altmış attım. Duvara girdim yani. Duvara girmesem devam ederdim bu arada, biliyor musunuz? Çünkü çok somut şekilde araba düzeldi, indi yere. üç Tom Lincoln üç yakıt ikmali seviyeli. Kod altı on seksen yedi Strawberry. Arda Baltıcı hoş geldin. Selam. Kemeri taktın mı? Bak, kemeri takmıyorum genelde ben. Mehmet Han Uygur hoş geldin. Abi iyi öğleler. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yayında bu arada takılma falan filan bir şey var mı arkadaşlar? Bana söyler misiniz ya? Şu anlık bilmiyorum. Kasma durumu yok da yayında bir takılma falan var mı? Onu soracağım size. <laughs> Adem Baltacı'nın yanına uğra gizli birlik. Tamam. Daha dün beraberdik. üç Tom Lincoln üç kod altı kod dört on seksen yedi Strawberry. Kasıyor mu gerçekten? Hayır şu an bak takılma bende var mı? İnternet? Yo yo benden o. Arkadaşlar ufak bir yayını kapatıp açıyorum. Bendendir o. Tamam tamam. Benden o görünüyor şu an. Onu düzelteceğim hemen.